Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu artık girişi kaçıncı kez yapıyorum bilmiyorum ama yani sinir krizi geçirmek üzereyim. Ananı sikeyim. Tamamdır. Normalde set ben alacaktım. Hatta az önceki videoda setle ilgili ama yani maç öyle bir iğrençti ki atmadım yani. Atmak da istemiyorum. Kaybettik ama yani kaybettiğim için atmamazlık yapmıyorum burada. Takım öyle bir aptal geliyor ki, takım öyle bir sınanacak bir şekilde geliyor ki yani. Bilmiyorum yani ne yapabilir. Hiçbir şey yaparsan, hiçbir şey yapamazsın yani. Hiçbir türlü o takımı kazanamazsın. O yüzden yani o maçı atmama karar verdim. Ve atmıyorum yani. Bu kez ben yine set alacaktım ama yani karşıya gidince yapacak bir şey yok. Minyona neden vurmadın karakter? Bu maçı da herhalde karşımızda botlar var diye yorumladım. Bunu da ben döveceğim yani. Ama karşımdaki benim bot değil galiba. Bak diğerleri bot da bu olmayabilir. Lan benim tutuşturla yerim neden farklı? Bak yemin ederim tutuştur atacakken flash attım. Neyse yani bu oyunda 1v5 kavramı yok. Hani tek başına 5 kişi yani tek başına sırtlayamıyorsun takımı. Öyle bir mantık olmadığı için LoL'dekinin aksine. LoL'de var çünkü. Yani bunlar bot herhalde ya. Bu kadar şey hızlı olamayız. Neyse. Ben bunu atacağım her türlü abicim. Sikimde değil bot olması da. Gerçek anlamda hiç umurumda değil. Gerçekten diyorum hiçbir türlü umurumda değil bot falan olması. Yani ben artık video çıkarmak istiyorum. Yoruldum yani. Ama az önceki maç öyle güzel bir set şey videosu oldu ki yani öğretici şekilde. Karşımda Garen vardı ve yani de hani Garen'e karşı nasıl oynamalı falan filan. Bayağı güzel anlatıyorum çünkü set eğlenceliğim falan filan vardı benim eskiden. Eskiden dedim birkaç ay önce falan işte. Tryhard'da oynadığım zamanlar. Hani o yüzden bu laning mainingleri her şeyi çok iyi biliyordum. Baya baya böyle konuşa konuşa anlatıyordum. Artık kendi kendime konuşmaktan yani şizofren olmak üzereyim. Gerçekten o kadar boş bir video geliyor ki. Bu ama sikimde değil, gerçekten atacağım. Bugün zaten full sabaha kadar video çekeceğim. Arka arka atmak için. Stok olarak. Çünkü böyle başka zaman boş zamanım olmuyor şu an. Sabaha kadar boş zamanım var. Normalde böyle olmuyor işte, o yüzden. Tık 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 tık. Aa, flash'ı mı varmış senin? Normalde yoktu sanki be. Tutuşturumu kullanmıyorum. Zaten kesebileceğim adama neden tutuştur kullanayım?
Değil mi? Biraz mantık çerçevesinde konuşursak. Zaten adam kesilecekse neden tuşu kullanayım? Şunu alıp direkt çıkalım. Bu maç %100 bot bu arada yani. Eminim. Ama yanında açacağım dediğim gibi sikim de değil. Daha çok oynanış falan olarak değil de konuşma olarak da şey yapabiliriz. Biraz dertlerimi anlatıyorum. Bu oyun hakkında çok fazla şey konuşmak istiyorum ama hani geçen maçta söylediklerim için şu an tekrar söylemek biraz garip geliyor ama yani bu oyun şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Faker LoL'deki en iyi oyuncu direkt. En iyi esporcu. Esporcu da geç direkt en iyi oyuncu da. O adamın bile %50 win rate'i var. Solo queue'da. Siz düşünün, adam espor şeyinde daha fazla win rate'i var. Espor maçlarında. Espor VS'lerinde adamın daha çok win rate'i var. WhatsApp'ını siktirme. Sen ne yapıyorsun? WhatsApp'tan kim yazmış olabilir ki onu düşünüyorum şu an. Şu an set gelse sette kesemem. Yok o kadar da değil. Abartmayalım da. Neyse kestim. Oyun win rate'i biz %50 yapmak için öyle bir takım aptallar atıyor ki. Mesela Viego maçındaki set gibi. Mesela az önceki videomda, çöp olan videomda başka boktan şeyler gibi işte. Ahri bir tane vardı. Abbo gözleriniz kanar gerçekten. Hani göz möz kalmaz. İzlemekten. O yüzden o videoyu atmayayım ben en iyisi. Sizin gözleriniz şey olmasın. Şey yanlış anlaşılması olmasın sakın. Hani kaybettiğim videoyu kaybettim diye video atmaması falan filan diye anlamayın. Viego maçını attım yani kaybettim de. Hani kaliteli kaybedelim bari. Kaybedecekse de anlıyor musunuz? Hani böyle bir kaybedişi ben şey yapmak istemiyorum. Atmak istemiyorum yani. Öyle bir salak şey var ki bak yine 1v5 oynamaya çalıştım bir maçta. Hani deliriyorum. Zaten çok güzel bir Aurora videom şey oldu. Yok oldu. Bal gibi çok güzel bir Aurora videom vardı. Ondan sonra zaten moral falan kalmadı bende. Ah, şimdi set çekecektim. Yani sete gitti aldı. Neyse. Cezalandırıyorum şu anda da. Benim setimi çaldı diye cezalandırıyorum. Yeah. Ya geçen maç ama çok güzeldi gerçekten. Öyle bir öğretici yapmıştım ki. İnanılmaz güzeldi. Yemin ederim. Bir yandan wave temizlerim. Bir yandan adam keserim.
Yani bu adam ya çok kötü oynuyor ya da bot, bence birincisi bot. Dediğim gibi daha çok dertleme videosu gibi olsun. Büyük ihtimal şu an arkadaşım yazdı. Onunla LoL çektim. Onunla LoL girerken video çekemem. Keser miyim lan, canımı görmüyorum ki. Üf, bak yine güzel oynuyorum ha. Bot olmayabilir ha Master. Master gerçekten güzel oynuyor gibi ama. Olabilir. Emin değilim. Bir şey demek istemiyorum şu an. Gidelim bakalım. Maç hızlı bitsin ya. Yapacak bir şey yok. O kadar çile çektim. Bu da böyle olsun ya arkadaşlar. Böyle botlara karşı maç daha çok. Dediğim gibi dertlim. Üçüncü kez söylüyorum ama neyse söylemeye devam. O yüzden mid'e gidiyorum daha hızlı bitirelim diye. Şöyle bir ultiyle atalım. Bunu da keselim. Şu mid'den bitirelim. Belki penta atar mıyım lan bu maçta ama diğer arkadaşlar varken penta soruyor ya. Yardım istiyor benden. Neye yardım istiyorsunuz ki? Oraya mı yardım istiyorsunuz? Geleyim. Buraya yardım gerek var mı ya, sanmıyorum. Zed'de güzel kasmış. Abo benim. Ben konuşurken istemeden güzel farm yapmışım ya. Gerçekten ciddi diyorum. Sen ne yapıyorsun lan? Hızım yetmedi maalesef de. Onu ben cezalandırdım orada. Ben şu sete gidiyorum da. Oo. Ben şunu keseyim böyle. Eyvallah. Şu sete gidelim. Tık tık. Ya amacım kuleye vermemek. O yüzden öyle şey yaptım. Tık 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 tık. Tamam. Tutuşturu neden attım? Çünkü o orada W'den çok fazla kalkan oldu ya. Bir korktum ben, acaba ölecek mi falan filan dedim. Canımı da bir anda görmedim ya. O canımı görmediğimde bir panik oluştu. Yok be kanka. Hayır W gel artık ya. Uf, öldüm. Bu adam bot değil bence. Bu adam sadece <laughs> botların içine atılmış gibi. Hiçbir bot değil mi acaba diyeceğim de yok ya, sanmıyorum. Bakalım izleyelim. Bizim takım nasılmış ona bakalım. İyi için de güzelmiş de.
Öf. Oyunda vardı eskiden bot diye bir şey yoktu ha. Bunu da yani Mayıs'ta mı ne öyle bir şey de getirirler. Hani oyuncu mu yok artık bilmiyorum. <laughs> Oynayan kişi mi yok artık neden bilmiyorum ama yani oyun artık bot eklemişler. Hani bizi zaten 5 maç kaybettiriyor, bir tane de böyle bot maçı atıyor, hadi bir tane de kazan diyor yani. Hadi 5 maç kaybettin ama hadi bunu da kazan diyor böyle. Al 100 liraya bugüne verken git misali. Dümdüz dalga geçiyorlar bize. Öldürdüm onu, iyi. Çıkayım ondan ya. Ya burada Morgan her türlü o CC var ya. Riley de varmış. Normalde Riley alınıyor mu ya? Morgan her türlü sıkıntı bir karakter. Gerçekten ciddi bir şekilde. Ben orada ulti otomatik attım. Keşke otomatik atmasaymışım. Ben kendim daha güzel ulti atardım. Neyse. Hadi hızlı bitirelim oğlum. Zaten konuşacak bir şey yok. Bu arada diyorum Lee Sin bence değil. Ha. Lee Sin bot değil. Diğerleri de mi değil acaba diyeceğim de yok ya. 0-6 da olmazsın. Hani bilerek intlemiyor. O Viyoga maçındaki set gibi. Amına kodum Ege'si. Gidelim bakalım. Bak perfect ulti geliyor. Zınk. Çok güzel ulti değil miydi? Bak Jim benim sayemde kesti. Orada flash atsam atmasam mı diye düşündüm de atmamaya karar verdim. Lan küçükler kalmış sadece. Büyüğü nerede? Bıp, evet sana da bıp. Şunu kırın kardeşim ya. Görüş istemiyoruz. Görüş sevmiyoruz. Ben alayım onlar için. Hani senin kadar ben de taşıyorum. Hatta ben daha çok taşıyorum ne diyebiliriz. Ama Jhin sen bayağı çalıyorsun ha. Dümdüz böyle gitmeden önce ulti atayım derim. Benim ultim çok az vuruyor lan sette. Niye amına koyayım? Adamın 59 büyü direnci var. Yani az büyü direnci benim daha fazla vurması lazım.
O adamlar tamamıyla bana odaklanıyor. Lan burada cin var. Gidin cini öldürün. Öldürme ama onu zaten önce öldürmüşler. Tamam. <laughs> Benden önce öldürülmüş. Üst kule gitti herhalde ya. Şu minyonlara baksana. Oha. Nasıl desteklenmiş. Git de şu minyonları falan al. Baron almazlar ki öyle bir şey yok. Bu Lee Sin güzel oynuyor. Gerçekten güzel oynuyor. Ben şu üstte gideceğim. Sırf o farm için bir ult atılır. Dur şunu şöyle atayım. Aa, atamadım mı? Oysa ben atmıştım. Al kanka, yavaş attım. Ben katledeyim onu be. Tamam, dal dal. Yo, Lee Sin burada. Buradan kaçacak, buradan kaçacak. Buradaki Lee Sin de böyle çalıdır, minyondur falan. Bak gitti yine bana tutturdu. Neyse, buradaki Lee Sin de çalı malı falan filan gerek yok. Dümdüz istediği yere zıplayabiliyor W ile. Adamı siktir ettim çünkü. <laughs> Şu an minyonlara daha çok önem veriyorum. Ya şu sete de ölmeyin be. Sete de ölmeyin. Yapabilecek bir şey var mı ya? Baron maron diyorsa şu an alınabilir mi baron, emin misiniz? Ben emin değilim çünkü. Ana kırmızı oldum lan. İstemeden. Bana gelemez onda. Öyle bir şey yok. Kimin de bana gelecek? Ya tutturma artık be. Lan double. Ah, çıldıracağım ya. Şu Morgana karakteri var ya. Bu oyunun neyinin amına koyayım biliyor musunuz? Merkür'ün adımları CC azaltmıyor. Eskiden vardı, kaldırdılar. Neymiş? Oyunu daha iyi yapmak için. Ananı sikeyim o zaman senin ben, tamam mı? Sadece büyü hasarını azaltıyor ya. Ya çıldırırsın, neden? Merkür'den neden CC azaltır şeye şey yapıyorlar ya. Neymiş? Oyunu daha iyi yapmak için. Hayır, oyunu daha iyi yapmıyorsunuz. Oyunu daha iyi falan yapmıyorsunuz. Bunu fark etmiyorlar. All chat nerede amına koyayım? Sözünüz vardı bize yarram. Lan sen de sete vursana, direkt tek atacağım mal. Neyse siktir et. Yani Merkür'ün adımlarını neden kaldırıyorsun be amına koduğum diye sorarım mesela. Sormak istedim. Tabii ki oldu, tabii kaldırıldın ama biz şu maçı nasıl hala kazanamadık? Bitirelim artık, gerçekten sıktı. Şöyle bir ulti.
Tak. Alamayız ki oğlum. Nereye alıyorsun? Benim ulti geri gelmedi. Ultinin geri gelmesini bekliyorum. WhatsApp'ını siktirme yine. Kim yazıyor bilmiyorum ama. Oo, erittim erittim. Var mı devamı? Üf, güzel vurdum ha. Uf, 200 para geldi. Ne yapıyorsun oğlum sen? Keseriz oğlum bizi. Şu kalkan da güzel veriyor. Aha. Bak hemen hatasını anladı ya. Z aslında totemi göründü de. Aptal evladı. Z içeride misin lan? Z. Yo, base attırmam ki size. Yani. Base attırmadım diyebilirim. Daha geç attırdım hadi. Oyaladım. Şuna saldıralım, gelin gelin aynen. Maçı bitirmek istiyorsak direkt buna girmemiz lazım ya. Geldim Master, sen başla. Hadi makara falan filan bir yere kadar. 3 eşleri de bizim değil mi? Tamam. Uf, alev ejderi. Bayağı iyi oldu bu. Muhteşem oldu hatta. Şu baronda görüşümüz olsun. Ben bir görüş atayım. Bunlar bot değil mi diyeceğim o yok. 17 skor olamaz. Net bot ya. Kanka kovalamayalım bence ya. Yani bana güveniyorsan ben tek Morgana CC'sine bir Q'suna gidiyorum zaten. Arkaya attım. Bak adamlarda şey de var. Uf, çok güzel şey attı da. Bir şey yapamıyorum işte. Vallahi AFK bıraktıracağız. Yok Jhin orada, sen çok hatalı oynadın. O Seraphine bak sen be. Nasıl vuruyor? Tam Seraphine. Sakin ol.
Ya ulti atsam şuraya var ya, temizledik de neyse. Murat öyle bana yazar ya. O ulti atamadığım için gitti. Ama maç gider mi sanmıyorum be. Bunları kaybetmeyiz. Bak Lee Sin gerçekten bot değil. Diğerlerinden emin değilim artık. Ama biz bu maçı hala nasıl şey yapmadık. Neyse video uzasın ya. Sıkıcı olurdu kısa olsaydı. Ama bak yine de şunlara karşı görüyor musunuz mesela şu Master'a falan filan baksana abiciğim. Hani kafayı yersin. Kesebilir misin? Onu keser misin? İyi şükür bari. Sırf yani karakterinin şeyinden dolayı kesti. Karakterinin gereksiz güçlü olmasından dolayı ve zor olmadığından dolayı. O ne lan? Adamın klonları vuruyor. Hangi item yapıyor lan? Bu mu yapıyor? Ruh aktarımı. O ne lan öyle? İlk kez gördüm ha. Lan dur, nereye gidiyorsun? Fizikseldir herhalde. Burada bir yerde de ruh aktarımı.
Mükemmel.
Allah Allah. Güzelmiş. Ya hadi maç bitirelim artık, yetti. Acilen WhatsApp'tan yazdığına bakmam lazım. Önemli bir şey olabilir. Sen onu tuttur, ben de onu tutturayım, tamamdır. <laughs> Abart kanka sen Serafin'cim. Tık. Oy. Baba merhaba. <laughs> Sesim gitti. Baba merhaba. <laughs> Yani dur. Tamam. Video gitti mi? Ne oldu? Video duruyor değil mi? Tamam. Bakalım bakalım. MVP'yiz tabii ki de. Baba Pro. Burada. Ve Rumble merhaba. Orada hasara bakalım yine. 65.000. Üf. 31. Hatay'a selamlar. Güzel gerçek hasar falan. Bu Lee Sin güzel oynadı bu arada ya. Lee Sin'e bakayım. Platinmiş. Bunlar bottur herhalde ya. 44 seviye falandır. Neyse arkadaşlar. Biraz da dertleştiğimiz, biraz da oyunda şey yaptığımız işte bir maç oldu. Ben çok da ciddi almadım. Yoksa yani bitirdim dakika 15'te falan. Bu videodan bu kadar olsun. Görüşmek üzere.